Bölgemize geldiler. Ee, bizim bölgemizi incelemek için gelen heyetlerden bir tanesiydi. Yani biz bu bölgeyi kendi ülkemizde nasıl kurabiliriz diye. Ee, her Dünya Çevre Günü'nde çöp toplama etkinliği yaratıyoruz. Şunu fark ettik. Biz buradan başlayıp Zafertepe'ye kadar hemen hemen temizliyoruz. Bu bir e, farkındalık haline geldi ve her sene atılan çöp miktarı azaldı. Yani şu üçüncüsünü yaptık, İnşallah dördüncüsünü yapacağız. Burada örnek olmaya çalışıyoruz ve sanayicimize de biz hep örnek olmaya çalışıyoruz. Genel kurullarımızda da çıkıp biz bu bölgede vahşi sanayici istemiyoruz diyebiliyoruz rahatlıkla. E, bunu söylediğimiz zaman da sanayicimiz bize tepki göstermiyor. E, hem çevre temizliği açısından hem insanların bölgesine olan saygısı ve çevresine olan saygısı açısından epey yol kat ettiğimize inanıyorum. E, Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu biliyorsunuz O S B'nin Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nin açılışına geldi. Onunla birlikte iftar düzenledik. İşte en önemli, iki bin yirmi dört yılındaki en önemli bizim açımızdan ellinci yıl kutlamalarıydı. ellinci yılda bir Z raporu alma fırsatı bulduk. Ee, kat ettiğimiz yol inanılmaz. Ee, belki ellinci yıl ikonik bir yıldı ama biz genel kurullarımızda artık bundan sonra elli birinci yıl genel kurulu, elli ikinci yıl genel kurulu gibi gideceğiz. Burada da hep bir Z raporu yaratmak için çaba sarf edeceğiz. Ee, bu da hep şikayet ediyoruz ya, şunu yapamadık, bunu yapamadık. Nereden nereye geldiğimizi göstermesi açısından önemli bir şey. E, çok önemli bir yol kat edilmiş. E, ben son yirmi dört yıldır bu organize sanayi bölgesindeyim. yirmi dört yılımızı biliyorum ama önceki yirmi altı yılı çok iyi bilmiyordum. E, kendim de gözümle görünce çok şaşırdım. E, bunları da inşallah sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Sürekli bir kan bağışı kampanyası yapıyoruz Kızılay'la e, ortak hareket ederek. Kızılay'ın en büyük kan tedarikçilerinden birisi de bu organize sanayi bölgesi. İşte firmalar arası sosyal etkinlikleri artırmak ve diyalogları artırmak için çeşitli turnuvalar yapıyoruz. Tavla turnuvası, en son dart turnuvası yaptık. Milli Ağaçlandırma Günü yaptık hep birlikte. Her sene biz on bir Kasım'da bin yüz on bir ağaç dikiyoruz buraya. Göreve geldiğimizden beri yüz bine yaklaştı dikmiş olduğumuz ağaç. E, ve buna devam edeceğiz. Çeşitli ormanlar yaptık. Ahde vefa sergilemek açısından daha önce yönetim kurulu üyemiz rahmetli Ömer Aşman adına bir orman yaptık. Ömer Aşman Hatıra Ormanı diye. E, biliyorsunuz şehrimizin büyüklerine cadde isimleri verdik ve bunları vermeye devam edeceğiz. E, bunun da bir Türk, Türkiye'de bir alışkanlık olmasını, özellikle endüstri bölgelerinde çok çaba sarf etmiş insanları onore etmek açısından bir e, gelenek olmasını diliyoruz. Biz örnek olmaya çalışıyoruz. Otizmli çocuklara sahip çıkmaya çalıştık yine aynı şekilde. İş dünyasının içerisinde katabilir miyiz, kazanabilir miyiz? Biliyorsunuz otizm kafeler var. O tarzı e, bir takım etkinlikler yapabilir miyiz diye. Önümüzdeki günlerde inşallah onların da sonuçları olacak. Yine bahsettiğim gibi dart turnuvasından devam ettik. Etkinliklerimiz devam edecek. Basınla olan diyalogumuz devam edecek. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ederim katılımınız için. Bir sorunuz varsa yanıtlayabilirim. Yoksa çay kahve ikram edebilirim.
Asgari ücretle ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet.
Dün açıklandı.
Şimdi asgari ücret tabii bizi e, normalde aşan bir şey. Ne düşünüyorsunuz derseniz e, bizim beklentilerimiz doğrultusunda gelmiş bir asgari ücret. Biz bir tık üstünde de bekliyorduk açıkçası. otuz otuz beş lira civarında bekliyorduk. Fakat e, asgari ücret çok hassas bir şey. Size şunu söylemek isterim. Yani burada ben gayet iyi biliyorum. Hep asgari ücret üzerinden gidiyoruz ama işletmelerin yüzde doksan beşi asgari ücretli insan çalıştırmıyor. Asgari ücret bir asgari ücret. E, asgari ücretli çalışan hatta belki de yoktur yani, öyle söyleyeyim ben size. Çünkü zaten bir istihdamla ilgili problem var. Ee, insan yok burada. Çalıştıracak insan bulamıyorsunuz. Ben diyorum belki on beş bine çıkacağız, on yedi bine çıkacağız ama buna çıkmak bile çok zor. Ee, İşkur'da kayıtlı e, yirmi bin işsiz var.
Ama eleman yok.
Ama yirmi bir binde iş ihtiyacı var, işçi ihtiyacı var. Bu yirmi bin İşkur'un sisteminde bile işsiz diye geçiyor ama işsiz de değil işin ilginç tarafı. Onun kaçının işi var, kaçının işi yok, o belli olmuyor sistem gereği. Mesela burada çalışırken İşkur'a başvurabiliyor insan. Yani sizin anlayacağınız aslında çalıştıracak insan yok. Tabii böyle olunca bir şeyden arz azsa, talep çoksa fiyatlar yükselir. Asgari ücretle çalışan çok insan yok. Onu söylemek isterim. Ha, belirleyici midir? Tabii ki bu enflasyonlu dönemleri en çok sabit gelirler hisseder yani. Bugün esnaf ya da sanayici maliyetin üzerine koyar bazı şeyleri, ona göre devam eder. Yani yapabilir ya da yapamaz, o ayrı bir şey ama e, enflasyon sabit gelirliği ezer. Biz de bundan rahatsızız. Yani burada biz işveren durumundayız ama enflasyonun sabit gelirliği ezmesi hoş değil. Umarım önümüzdeki günlerde enflasyonla mücadelede başarılı olunur. Enflasyon düşer ve insanlara hayat standardını artırmaları yönünde bazı zamlar verilir ve bu bir gönüllülükle verilir. Benim dileğim bu. Yoksa üzerinde çok yorum yapabileceğim bir şey değil asgari ücret.
Peki Sayın Başkan, e, biliyorsunuz Suriye'de yeni bir düzen başladı ve Suriye'den, Türkiye'den Suriye'ye dönüşler başladı. Organize sanayi bölgesinde zaman zaman kamuoyunda duyuyoruz Suriyeli göçmenlerin çalıştığı ve geri dönüşlerin başlamasıyla birlikte organize sanayiyi nasıl etkileyecek bu Suriyelilerin dönüşü?
Şimdi organize sanayi bölgesinde resmi olarak bizde bir kayıt yok açıkçası. Tabii siz de duyuyorsunuz. Yani çeşitli şekillerde biz de duyuyoruz bunu ama şunu söylemek isterim. Kayda değer bir sayı olduğunu düşünmüyoruz biz. Özellikle bizim Kütahya özelinde baktığınız zaman. Belki batıya doğru bazı şeyler de daha fazladır. Onu bilemiyorum ama bizde çok az var. Bizde bir şeyi değiştireceğine çok inanmıyorum ben. Yani çok büyük sıkıntı olmayacak.
Nitelikli de değil onlar.
E, nitelikli de değil. Yani varsa burada mesela şeyden bahsediliyor. Suriyeli'den, Afgan'dan bahsediliyor. Bunların olduğunu hepimiz biliyoruz biz. Ee, yemin edebilirim ama ispat edemem yani baktığınız zaman. Bunlar organize sanayi bölgemiz açısından o kadar az rakamlarda olduğunu düşünüyorum ki bizim gözümüze görünmüyorlar çünkü. Ee, şimdi biz yirmi dört saat burada yaşayan insanlarız. Çok fazla olsa bunları kaçırmanız mümkün değil. Bizi o yüzden çok etkilemeyeceğini düşünüyorum ama e, özellikle konfeksiyon sektörünü bunlar etkileyecek. Yani öyle söylüyorlar İstanbul'daki konfeksiyon sektörünü. Bizim çok problemimiz olmayacaktır diye düşünüyorum.
Başkanım, kalifiye eleman bulamıyoruz dediniz ya. İş yani Kütahya iş gücü ithalatı gelecek mi sizce?
Ya gelmek zorunda. Yani gelecek mi derseniz tam emin olarak gelecek diyemem ama gelmek zorunda. Şimdi bizim burada bir Zafer Organize Sanayi Bölgemiz var.
Evet.
Zafer Organize Sanayi Bölgesi'nde bazen insanlar bunu fark etmiyorlar. Biz işin tam içinde olduğumuz için söylüyorum. Orada inanılmaz bir istihdam olacak. Yani acayip bir istihdam olacak. Oradaki firmalar, yatırım yapan firmalar çok büyük firmalar. Ee, ve onları bazı şeyler şimdi son dönemdeki iki bin pandemi etkiledi, başka şeyler etkiledi. O yüzden biraz gecikti ama önümüzdeki günlerde orası inanılmaz bir yatırım cenneti haline gelecek. Dışarıdan gelmek zorunda. Çünkü burada e, onlara yetecek insan yok açıkçası.
Evet.
Yani önce çevreden başlayacak büyük ihtimalle. E, ben birçok şehirde, mesela bizim Antalya'da da fabrikamız var. Kendi açımdan söyleyeyim. Aksaray'da da fabrikamız var. E, bu yatırım ortamı açısından Kütahya çok iyi bir yer. E, ve iyi bir şehir aslında. Belki çok farkında değil insanlar ama e, sadece böyle bir doğum sancısı çekiyor şu anda. Yani böyle bir çok değişik bir ortama doğacak burada insanlar. Ben öyle söyleyeyim size. Biz göç almak zorundayız. Bizim yapmaya çalıştığımızı ben size söyleyeyim. Bütün şekliyle yani hem organize sanayi bölgesi olarak hem sosyal çevremiz olarak hem görevde bulunduğumuz başka kuruluşlar olarak buraya gelecek olan göçün nitelikli olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Yaptığımız bu. Yani ipini koparan gelmesin gibi bir çaba içerisindeyiz. Ee, bu olacak. Ne kadar zamanda olur? Çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Yani. Yani bir taraftan da mesela daha nitelikli insanların gelmesi açısından şehrin bütün erkleriyle birlikte yaptığımız bir çalışma var. Şehrin sosyal donatısını geliştirmeye çalışıyoruz. Yani bazı sosyal donatılar olsun. Mesela bir otel için şehir merkezinde inanılmaz çaba sarf ediliyor. Yani bu olsun. Çünkü buraya mesela üst düzey çalışanlar gelecek. Burası şehir düşük gelir tuzağına girmiş vaziyette. Bakın orta gelir bile değil. Bizim şehrimiz düşük gelirli insanların yoğunlukla olduğu yer. Bizim şehrin gelişmesi için yüksek gelirli insanların burada kalması lazım. Yüksek gelirli insanların imkanları herkesi geliştirecek. Sizi de geliştirecek, bizi de geliştirecek, esnafı da değiştirecek, geliştirecek. Biz bunun için çaba sarf ediyoruz. Çok az kaldığını düşünüyorum ben. Çok uzun sürmez bu. Yani bir iki sene içerisinde çok farklı bir Kütahya'ya uyanırız diye tahmin ediyorum.
Evet. Başkanım. <clears throat> Öncelikle harika bir sunum oldu. Bunun için çok teşekkür etmek istiyorum ben.
Ben teşekkür ederim.
Yani organize sanayimizin fotoğrafını hepimizin görebileceği şekilde gözümüzün önüne koydunuz. Ee, fark ediliyor zaten işte gerek fiziksel olarak e, girişten itibaren gerekse sosyal e, diyaloglarınızla e, meydana gelen gelişmeler e, görülüyor. Ben bir Kütahyalı olarak öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Şahsınızda organize sanayinin yönetimine.
Teşekkür ederim.
Bunun haricinde az önce Zafer Havaalanı'ndan da bahsettiniz.
Zafer olsun.
Kütahya,
Zafer bölgesi, Organize sanayi bölgesi.
O O S B.
ha, pardon, Zafer e, Organize e, Sanayi. Ben havaalanında e, sorun içine dahil olacak da hava hava alanı değil zaten orası, hava meydanı.
Onunla ilgili de bir şey söyle, söylemek istiyorum ben sonra. Hava meydanı.
E, şimdi Kütahya e, organize sanayimizde e, birlikte ihracat potansiyeli çok e, yüksek bir şehir haline geldi. Şimdi bu ihracatı mesela yüklemeyi dediniz, hallettik. O çok önemli bir gelişme ama e, gümrük müdürlüğü nasıl çalışıyor onu bilemiyorum şu anda, yeterli mi değil mi?
Evet.
Ve bir serbest bölge için, serbest bölge ilanı için öyle tahmin ediyorum, bu çok daha şey olacak. Ee,
E, serbest bölge ilanı için çok erken. Yani mutlaka bir serbest bölge olacak. E, hatta antrepolar gelişecek. E, değişik noktalar olacak. Serbest bölgeler biliyorsunuz genel olarak işte limanlarda olmaya çalışıyor. Çünkü işte giriyor, vergilendirmeden çıkarmaya çalışıyorlar. Yani bunlar aslında ithal edip işlenip ihracata yönelik malzemeler gibi düşünmek lazım. Ee, bizim bu bölgemizde bizim mesela e, katma değer anlamında daha iyi durumdayız aslında biz. Yani yüzde doksanını biz kendi içimizden temin edebiliyoruz. Yani bir petrol ürünü alıp burada işleyip göndermiyoruz.
evet.
Genelde kendi işimizde. Bizim en büyük handikapımız mesela enerji, doğalgazdır. E, serbest bölge burada zor gibi düşünüyorum ben. Gümrük Müdürlüğü belki ileride olur tabii potansiyeli artınca. Gümrük Müdürlüğümüz iyi çalışıyor bence. E, onlar çok çaba sarf ediyorlar. İlk kurulduğu andan bugüne gelişimleri çok iyi noktada. E, fakat onlara bir zaman sonra göreceksiniz müstakil bir bina lazım olacak. Farklı bir yerde çalışmak isteyecekler. Onlara da biz elimizden geldiği kadar destek olacağız, yapacağız. İşte Zafer e, Havaalanı'yla ilgili ya da hava meydanıyla ilgili benim konuşmam lazım. Ben, ben şimdi yapılmış bir eser var ortada. Bunun değersizleştirilmesine ben karşıyım. Biz bunu yapmışız. Ne yapacağız? Yani altına lastik takıp başka yere mi götüreceğiz? Doğruluğu yanlışlığı tartışılır. Sonuç olarak işte orada yapıcı firmaya işte bir bedel ödeniyor olabilir ama o eser bizim Kütahya'nın eseri ve burada kalacak. E, şimdi baktığınız zaman e, bin dokuz yüz altmış dokuz ile yetmiş dokuz arasında benim babam azot fabrikasında çalışmış. Azot fabrikası hala orada duruyor yani. Bu bir yere gitmiş değil. altmış dokuzda kurulmuş. Bundan yirmi sene sonra biz Zafer Havalimanı'na farklı gözle bakmaya başlayacağız.
İlla.
Diyeceğiz ki bu çok farklı bir şey. Ayrıca onun karşısında kurulacak olan, e, kurulmuş olan Endüstri bölgesi var. E, bu her şeyi çok değiştirecek, ben öyle tahmin ediyorum. Belki ufak tefek dokunuşlar gerekiyordur. Belki burada bir kargo aktarma merkezi gerekiyordur. Belki teknik e, uçakların bakım yapıldığı yer olması gerekiyordur. E, ama şunu belirtmek lazım. Yani bunlar olmasa bile o havalimanı bir değerdir. Önümüzdeki yıllarda belki üç yıl, belki on, otuz üç yıl sonra hala burada hizmet verecek ve çok farklı bir yere geçecek. Ben burada söylemek istedim. E, biz sanayiciler de böyle düşünüyor, onu da söyleyeyim ben size. Yani biz mesela şeyden rahatsızız. Biz siyaseten malzeme yapılmasından rahatsızız. O bizim için bir kazanç.
Kesinlikle.
Kimin yaptığı önemli değil bizim için. Yani biz siyaset üstü bir kurum, siyasetten ayrı bir kurumuz biz burada. Sanayici de aynı şekilde. Sanayici diyor ki ya bu kazanılmış bir şeydir. Belki yanlış yapılıyordur bazı şeyler, düzeltilebilir ama bunu kaldırıp götürecek halimiz yok. Yani bunun kavgasını yapmaya da gerek yok.
İşte hava meydanı zaten bölgesel hava meydanı.
Evet.
Yarın bir takım unsurlar geliştiğinde bölgeden diğer Afyon'dan, Uşak'tan falan da e, bu hava meydanı e, daha şey hale gelecek yani.
Teknik anlamda yeterli tek, tek havalimanı burası.
Geçmişteki zararı ileride telafi etme şansı vardır diyelim.
Edecek tabii yani. Sonuç olarak yani şimdi mesela her, şimdi bugün geldiğimiz noktada yirmi birinci yüzyıl dünyasında, Türkiye'sinde, Kütahya'sında devletin yaptığı her harekette kar beklentisi var mı? Yok. Mesela bir çocuk yetiştiriyorsun. Milli Eğitim para ayırıyor bu işe. İşte çocuk başına bin lira harcıyor. Ben bunu bin iki yüz elli lira satarım mı diyor.
Evet.
Bazı şeyler de asli görev olur. Devletin görevlerinden bir tanesi. Ulaştırma da onlardan bir tanesi. Bizi ulaştırmak için. Yani şu devlet bana lokal yapıyorsa ben insanlara bu kadar çok tepki göstermesini anlayabilirim. İşte sanayicilere biz de lokal yaptık. Öyle bir şey değil bu. Bizim hepimize kalacak, çocuklarımıza miras olarak kalacak şeyler bunlar. Eleştirelim, doğru yolu gösterelim. Ancak bundan sonra da bunu bir siyaset malzemesi haline getirmekten vazgeçelim. Ben böyle düşünüyorum.
Evet. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Milleti kızdırtacaksın şimdi Ahmet abi.
E, istihdamda sıkıntı yaşıyoruz dediniz.
Evet.
E, mevcut vatandaşlarımızı acaba eğitim, yani gerekli eğitimler verilerek istihdama kazandırabilir miyiz? Hem kendi yerel halkımız da dışarı gitmemiş olur.
Kazandırabiliriz.
Onlara da sahip çıkarız.
Evet. Ya şimdi şöyle bir şey var Fatma Hanım.
Nitelikli hale getiririz.
Ee, biz bir N İ G D E P projesi yapıldı Ticaret Sanayi Odası tarafından. Nitelikli iş gücünü destekleme projesi ya da kazandırma projesi de diyebilirim. Bunun partnerlerinden birisi de biziz Organize Sanayi Bölgesi olarak. Orada biz e, insanlara işte tarih okumuş, e, yabancı dili var, onu ihracatçı yapmaya çalıştık. İşte e, işletme okumuş, pazarlamacı yapmaya çalıştık. E, işte adam şey okumuş, işletme okumuş, onu muhasebeci yapmaya çalıştık. İşletme çünkü tek başına bir şey değil. Maliye okursa farklı bir şey. Bunları yapmaya çalıştık. Fakat bunun altındaki pozisyonlarda işte usta yapacaksınız, ustabaşı yapacaksınız, işte bir operatör yapacaksınız. Bununla ilgili insan sayısı çok az. Ee, O yüzden bu projelerde şöyle söyleyeyim ben size. yüzde doksanı fakülte mezunu insanlar, yüzde onu daha alt seviyelerde. Aslında oransal olarak onların yükselmesi lazım. Ötekileri yetiştirmek ve onlara iş bulmak çok daha kolay. E çünkü genel olarak makine operatörü ihtiyacı var, elektrikçi, kaynakçı, düz insan ihtiyacı da var.
Nitelikli insanlar.
Bunlar, bunlar bulunamıyor. Mesela ihracatçıyı işte alıyorsun, bu sefer nitelik yaratıyorsun. Bunları yapabildik biz. Ancak diğer konuda çok başarılı olamadık. Ee, önümüzdeki dönemlerde bunun tabii burada politikaların da değişmesi gerekiyor açıkçası. Yani herkesin üniversite mezunu olması çok güzel bir şey olabilir. Baktığın zaman herkes çok son derece yüksek eğitimli. Ama rasyonel midir tartışılır. Yani bu sonuç olarak iş bulamıyoruz işte. O insanlara iş bulamıyoruz. E, birçok insan var. Mesela ben kendi fabrikamda sevkiyat sorumlusu çalıştırıyorum, ziraat mühendisi. Laboratuvara seramik e, mühendisi, malzeme mühendisi, maden mühendisi bulamadım. Bu bölümler genel olarak kapatılmış. Ziraat mühendisi çalıştırıyoruz laboratuvarda. Bir kimya mühendisimiz var. Onun yanında da ziraat mühendisi çalışıyor. Yani e, ne yaptık? Biz onları oraya monte ettik. Tekrar yetiştiriyoruz. Bakın bu bizim açımızdan da zor bir şey. Ve ben kendi açımdan mühendislere mühendis gibi davranılması gerektiğine inanıyorum. Yani sen mühendissin, senden çok var, ben sana şu kadar para veriyorum da demiyorum. Yani onları da bir noktaya getirmeye çalışıyoruz. Bu herkes için doğru değil. Herkes yetiştirmekle ilgili inisiyatif almayabilir. O yüzden burada politikalar da önemli. Yani devletin de bazı politikalarını gözden geçirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ne kadar nitelikli yetişiyorlar zaten. Bir de orası var yani üniversitelerden.
Ya hani o konuya hadi ben girmeyeyim Ahmet abi de. E, hani biz bir şekilde mühendislik, bir insan mühendis yaptığın zaman onun eğitilebilir olması, e, sebep sonuç ilişkisini hareket edebiliyor olması lazım. Ben sadece bunu bekliyorum. İşletme içine geldiği zaman bunu biz bu değerleri kullanarak onu uzmanlaştırırız başka bir konuda. E, bunu sağladıkları zaman mesele bitecek. Ama çok fazla e, şey var. Fakülte mezunu.
Aslında liseyi e, nitelikli hale getirerek bildiğim kadarıyla meslek liselerine de ağırlık veriyorsunuz. Teknolojik anlamda ya da destek olarak ağırlık veriyorsunuz.
Biz meslek liselerine ağırlık veriyoruz. Evet.
Bu da diğer liseler anlamında da iyi. E, ara elemanın gücünü de en azından daha iyi hale getireceğini düşünüyorum.
Meslek liselerinden bahsedilirken zaman içerisinde eskiden meslek lisesinin için söylenen tabirin geri gelmesini umut ediyorum ben. Sanat okulu. Bu geldiği zaman bizim bütün problemler bitecek, ben size söyleyeyim.
Evet, evet, evet.
Meslek lisesi değil, sanat okulu. Yani
Hatta e, benim öğrenciliğim zamanında beş yıllık sanat okulu, sanat enstitüsü, sanat okulu. Or, yani ilkokuldan sonra ben öyle başladım. Ortaokulu da orada okudum. Bilahare işte e, ortaokuldan mezun olanları alıp e, işte endüstri meslek lisesi şeklinde falan geldi. Ama ilkokuldan itibaren yetişen arkadaşlarımızın çok daha e, başarılı olduğunu şey yaptım yani.
bu duruma gelecek ama Ahmet abi. Görünen o. Yani böyle bir değişiklik var.
Neyse bunları söylerken yaş